En çok değer vermemiz gereken insan kimdir? Eşimizdir. En çok sevgimizi göstermemiz gereken insan kimdir? Eşimizdir. En çok zaman ayırmamız gereken insan kimdir? Eşimizdir, çocuklarımızdır tabii. En fazla şimdi şöyle bir anlayış var. Dışarıda alabildiğine centilmen erkekler, alabildiğine nezaketli insanlar alabildiğine iyi görünümlü insanlar eve gelince ağzını bıçak açmıyor, açtığı zaman da zehir saçıyor. Böyle olmaz. Böyle Müslümanlık olmaz. Evdeki eş razı olmadıkça, evdeki eş benim iyiliğime, ahlakıma güzel, olumlu, müsbet şahitlik yapmadıkça, Yolda tanıdığım, tanımadığım adamın bana musallada iyi biliriz demesinin bir anlamı yok. Beni tanıyanın şehadeti Allah katında makbul. En hayırlınız, ahlakı en güzel olanlarınız. Ahlakı en güzel olanlarınız eşleriyle en iyi geçinenlerinizdir buyuran Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dır kıymetli kardeşlerim. Sıkıntı yaşamadı mı? Yaşadı. Birden fazla da evliliği vardı, hikmetleri var biliyorsunuz. Sıkıntılar yaşadı ama siz Peygamberin aleyhissalatü vesselamın bir defa bir fiske vurmak, haşa şöyle dursun, bir defa kaba bir söz söylediğine dair bir rivayet okudunuz mu? Sesini yükselttiğine dair bir rivayet okudunuz mu? Erkeğim ben, gücüm var benim, tutarım da, iterim de, döverim de, şöyle de yaparım dediğine bunu destekleyecek bir cahillik yaptığına şahit oldunuz mu? Haşa. Kıymetli kardeşlerim incitme diyor. İncitmemek için elinden gelen bütün gayreti gösteriyor. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam bütün aile problemlerinde nezaket esastır, letafet esastır, incelik esastır, merhamet esastır, şefkat esastır.